Kızlar hazır mıyız? İlk bölümü izleyeceğiz.
Bakalım nasıl olacak.
Aşırı heyecanlıyım.
Ben çok merak ediyorum.
Çok heyecanlıyım.
Hani hayal dünyasıymış gibi hissediyordum burası. Şu an gerçekleşiyor yani.
Başlatalım mı?
Bir Aslı'yı arayalım bence.
Ha evet.
Big5 yeni sezon hazırlık dönemiyle başlıyor.
Tabii.
Bu hazırlık döneminde bizi neler bekliyor? Öncelikle tabii ki ilk sezon Big Five ve daha sonra Manifest'in etkisiyle ciddi bir başvuru aldık. Yaklaşık 15 bin.
Ben böyle unuttum yani. O an ne yaptığımı unutmuştum yani. Şu an böyle şey oldum, şok oldum yani.
Çok güzel.
Ben Zelal Çelik, 21 yaşındayım. Nişantaşı Üniversitesi'nde endüstri mühendisliği okuyorum. 3. sınıfa geçtim. Küçüklüğümden
Çok havalıydı.
Evet, çok havalı konuşması. Şimdi konuşmam gelince.
Esra Bayraktar, 19 yaşındayım. Şu anda İTÜ Uzak Doğu Kulübü'nde dans dersi veriyorum K-pop üzerine.
Elastik kızımız.
Merhaba, ben Evrim Özkaya.
Hoş geldin Nazlı.
Çalıyorum. 15 yaşından beri gitar çalıyorum. Aynı zamanda 15 yaşından beri şan dersi alıyorum.
Ben Rengin Duru, 20 yaşındayım. Atılım Üniversitesi'nde halkla ilişkiler ve reklamcılık okuyorum.
Merhaba, ben Ece, 20 yaşındayım. 20 yaşındayım. 6 senedir hip hop alanında dans ediyorum. Aynı zamanda 2 senedir de bunun üzerine eğitmenlik yapıyorum.
Geldi benim kızım.
Şu an Seul Kyunghee Üniversitesi'nde iktisat okuyorum. 2005 doğumluyum.
Moda okuyorum arkadaşlar.
Manifest.
Bu arada iktisat dedim ama moda okuyorum. Çok önemli bir nokta. İlk şeyde iktisattaydım ama geçiş yapmak için böyle derslerini önden alınıyor ya. Yani onu yapmıştım. Sonra buraya katıldıktan sonra kaydım modaya alındı. Ama o kadar mutluydum ki bu arada modayı çok istiyordum.
Ya.
Okul beni almadı. İTÜ beni almadı. İTÜ beni almadı.
Ay, merhabalar.
Ben Fatime, 18 yaşındayım. Merhaba, ben Ece Nur Bağış, 19 yaşındayım.
Merhaba, ben Nisa Soygüden, 21 yaşındayım. Özyeğin Üniversitesi'nde endüstri mühendisliği okuyorum. Aynı zamanda sosyal medyada içerik üreticisiyim. Profesyonel olarak 2 senedir
Umarım izleyen herkes de enerjimi sever ve beni destekler yani.
Ezberliyordum. Bir tane workshop yapıldı. Oraya gittim. O workshop'tan çıktıktan sonra dedim.
Aa ben! Ben Aslı Tek, 20 yaşındayım. Yeditepe Üniversitesi'nde tiyatro okuyorum. Sahneye olan isteğim hep çocukluğumdan gelirdi. Küçük
Jessie J ile olan o deneyimin buraya gelmeme de aslında çok büyük bir etkisi var. Çünkü sahnede olmak istedim o günden sonra.
Hareket ihtiyacımı bir şekilde atmam gerekiyordu. K-pop'a merak saldım. Şarkı söyleyip ayna karşısında bir küçücük bir aynamız var evde. Onun karşısında şarkı söyleyip dans ediyordum.
Geldi. Geldi.
Herhalde. Zeynep. Hoş geldin.
Süpürgeyle yerleri çıkartıyordum. Sonra dedim herhalde müzik kulağı. Stüdyom var, orada şarkı yapıyorum.
Bu arada ben şey yaptım, ben ilk Mayıs'ta attım, sonra bir sürü yine dans kursuna gittim, ettim ettim, videoları biriktirdim, sonra bir daha attım böyle. Şey yazdım bir de şey, bu süreçte ne kadar geliştiğimiz de bence önemli falan filan.
Benim dans audition'ım da vokal audition'ım da bence kötü geçti. Yani vokalde böyle çok heyecanlandım. O yüzden böyle gang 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 bir şey oldu.
O 5 bu 5 mi? Ben hala çok heyecanlıyım.
Hepimiz aşırı iyi gözüküyoruz.
Kızlar, Big Five hazırlık sürecini büyük bir openingle başlatmaya karar verdik. Sizler için ta Los Angeles'tan çok önemli bir koreograf.
Merhabalar, merhabalar.
Nedir ya? Burada Los Angeles'tan koreograf gelmiş. Benim dans geçmişim yok. Yani daha kötü ne olabilir <laughs> gerçekten?
Ay Ece'ye bak.
Bak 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 bak. Bak, bak gelecek şimdi.
And I think number 4, she definitely has the star quality in her. She's very confident. I love how she stayed, like they were the first group, right, going and performing, and she's the
Be, çok güzelsin. Benim gelişe bak ama.
Ben çok odaklı. Herkes bu açıdan çok iyi.
Michael Jackson Sonra geri geri.
Latina mami geliyor bak. Latina mami.
Saç saç.
Evet. Ne oluyor?
Bir şeyler oluyor.
Ben yapamıyorum.
Lan pop mu yaptın sen orada? Görmemiştim.
Wow.
Herhalde.
Bak yanlış yapıyorum orada. Ama Aynen.
Ama çok iyi yapıyorsun. Hiç çaktırma.
Ay duruşa bak.
Evet arkadaşlar, ne düşünüyorsunuz?
Bu arada bir şey katılmadık yani. Hoca şey yaptı ya işte bugün walk yapacağız işte. Ben şey diye düşünüyorum. Aa seviniyorum falan. Walk ne?
Hepimiz o kadar korktuk ki, utandık ki bence şu an beklediğimizden iyi yapmışız yani. Ben böyle şey olmadım. İyi olmadım kendim görünce.
Diğer bölümlerde görsün.
Bu daha her şeyin ilk başlangıç stresi var üzerimizde.
Herkesin çok komik hikayeleri var. Senin süpürge.
Evet.
Ay çok
Ben gelmeyin.
Tek unutan sen de değilsin ayrıca. Birçok insan bence karıştırmıştır.
Kesinlikle gelişmişim, bunu fark etmek
mutlu etti beni. Evet.
Ama ben hepsini Çok tatlı.
Çok duygusal.
Kesinlikle çok kalpten.
Gerçekten büyümüşüz.
Artık hemen izleyelim.
Devamını da çok merak ediyorum.
Ve bu arada evet.
Büyümüşüz yani.
Evet,
Tip olarak büyümüşüz.
Bana da tip olarak değişik geldi de.
Çok garip.
Kaşlarımı taramamışım çok.
Keşke biri bana makyaj yaptırsaymış mesela. <laughs>